Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim sizler için. Türkiye'nin başarılı, yakışıklı, karizmatik oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırladım. İkilinin özel fotoğraflarından, aşk dolu paylaşımlarından, yepyeni karelerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşçakalın.